Evet arkadaşlar, hanoftalarımızı topladık. İlk bundan önceki yüklediğim videodan yaklaşık bir 10 dakika sonrası. Bakın 2 saat önce kadar bir süre zarfında hava ne kadar değişti. Görüyorsunuz. Tabii biz yine aşağı inerken, yani tekrar köye dönerken yine hanofta toplamaya devam ediyoruz. Toplaya toplaya gideceğiz buradan. Bakın kızarmadıkları için şu an almıyorum. Kızaranları alıyorum sadece, kırmızı kırmızı güzel olanları. Onlar 2 gün sonra artık kime kısmetse o toplar buralarda. Bir önceki videomda gördüğünüz manzaradan şu an eser yok. Ara ara görünüyor, sis çökmüş durumda. Hava soğuk. Bayağı serinledi hava. Sadece 1 kiloluk kavanozu dolduramadık 2 saatlik bir sürede. Kısmetimizde o kadar varmış. Canım gösterir misin hanoftaları? Bakın. Çok güzeller. Şimdi tekrar iniyoruz. Burası bizim eve doğru inen bir patika yol. Patika yoldan gidip geliyoruz şu an.
Fındıklarımız bunlar arkadaşlar. Fındıklarımız da olmaya başlıyor yavaş yavaş. Tabii fındık zamanı Ağustos ayı gibi falan toplanıyor. Havaların sıcak gitmesine bağlı olarak değişir bu süreç. Ama Ağustos'tan önce toplamıyoruz biz burada.
Yıldırım.
Bak anneciğim, sana çilek topladık. Dökülüyor. Ya hepsini döktün ama.
Bir tane yemek için 30 tane gitti.
Güzel mi?
Dede neredesin?
Çilek toplamaya gittik sana.
Kokla. Bir daha kokla.
Mami.
Güzel mi?